Herkese merhabalar, BİM Market'in aktörün kataloğunu birlikte inceleyelim. Harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak Paşabahçe'den beş bölmeli tabakla başlayacağız. Ürünün fiyatı on iki elli. Mini boydaki poşet kapatıcının fiyatı on beş T L. Pratik yaprak sarma makinesi de var. Ürünün fiyatı on bir elli. Kağıt havlulu kupa askısının fiyatı on üç T L. Ayarlanabilir lavabo süzgeci de var. Ürünün fiyatı on yedi T L. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Paşabahçe'den cam ölçü bardağının fiyatı on üç T L. Beyaz renkteki tuz karabiber değirmeninin fiyatı on beş T L. Farklı renk seçenekleriyle büyük boydaki mutfak rendelerinin fiyatları yedi elli. altı parça oluşan silikon streç kapakların fiyatları on üç T L. iki parça oluşan MasterChef şeffaf yağdanlıkların fiyatları on beş T L. Metal ceviz ve fındık karacağının fiyatı on üç elli. kırk beş santim ebatındaki ahşap merdane ile devam edelim. Bu ürünün fiyatı yirmi T L. Paslanmaz çelikten elek de var. Bu ürünün fiyatı otuz T L. İkili set sahneki borosilikat yağdanlık takımının fiyatı on yedi T L. Hamburger yapma aparatının fiyatı on T L. yirmi iki santim ebatındaki Cem marka krep tavasının fiyatı otuz T L. Buharda sebze haşlama aparatının fiyatı yirmi T L. Metal saplı silikon maşanın fiyatı on üç T L. otuz iki santim ebatındaki közmatiğin fiyatı on dört elli. Kütahya porselenden otuz bir santim ebatındaki kek fanusunun fiyatı on yedi T L. üç bıçaklı ipli el rondosunun fiyatı otuz T L. Hazneli dönerli büyük süzgecin fiyatı yirmi iki elli. Paşabahçe'nin altılı set sahneki optikli çay bardağı setinin fiyatı yirmi T L. Eğik pasta sıvama spatulasının fiyatı yirmi beş T L. altı parça oluşan sosluk menemenlerin fiyatları yirmi beş T L. Karaca'dan yirmi sekiz santim ebatındaki dalgalı kek kalıbının fiyatı kırk T L. İkili set sahneki kaktüs desenli tepsilerin fiyatları yirmi T L. dört yüz milim kapasiteli Sinbo marka French Press'in fiyatı yirmi T L. Farklı renk seçenekleriyle pizza kesicilerin fiyatları on bir elli. Paslanmaz çelikten yuvarlak şeklindeki pasta kek kalıbının fiyatı kırk T L. Farklı renk seçenekleriyle mutfak rendelerinin fiyatları on T L.
İki parça oluşan silikon yuvarlak şeklindeki borcam kapaklarının fiyatları on yedi T L. Yuvarlak elek süzgecin fiyatı yedi T L. Kiwi markasına ait narenciye sıkacağı da var. Ürünün fiyatı seksen T L. Arnica markasına ait yedi yüz elli watt çalışma gücüne sahip elektrikli süpürgenin fiyatı sekiz yüz elli T L. Digiso marka elli inç ebatındaki uydu alıcılı Smart T V'nin fiyatı dört bin T L. Farklı renk seçenekleriyle kadın peluş lüks terliklerin fiyatları yirmi beş T L. Casilda Home markasına ait ütü masalarının fiyatları ise yüz kırk dokuz T L. Harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Kadınlar için süper soft pijama takımları var. Ürünlerin fiyatları yetmiş beş T L. Fakir markasına ait buharlı ütünün fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Perilla markasına ait iki katlı büyük boydaki kurutmalığın fiyatı yüz yirmi T L. seksene yüz seksen santim ebatındaki kaymaz taban yollukların fiyatları seksen T L. Farklı renk seçenekleriyle erkek lüks ev terliklerinin fiyatları otuz T L. Farklı renk seçenekleriyle kadın süper soft pantolonlarının fiyatları kırk beş T L. Çocuklar için Wellsoft markasına ait patikler var. Ürünlerin fiyatları on T L. otuz yedi ile kırk numara arasındaki kadın gondol terliklerin fiyatları yirmi beş T L. iki ile beş yaş arası çocuk eşofman takımının fiyatı yirmi beş T L. Kadın ve erkekler için polar pijama takımlarının fiyatları altmış T L. Small ile X large bedenler arasındaki kışlık erkek gömleklerin fiyatları kırk T L. Schwarz markasına ait kulak burun kılı alma cihazının fiyatı yirmi beş T L. Farklı renk seçenekleriyle kadın şöneli ev çoraplarının fiyatları dokuz elli. Farklı model seçenekleriyle kadın kışlık tunik gömleklerin fiyatları kırk T L. Saplı faraşlı fırçalar da var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı on dört T L. kırk bir ile kırk beş numaralar arasındaki erkek yürüyüş ayakkabılarının fiyatları yetmiş T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan petek üstü ısı yönlendiricinin fiyatı kırk beş T L. Kanatlı kurutmalıklar da var, fiyatları yüz yirmi dokuz T L. Erkekler için termal içlik takımları var, ürünün fiyatı yetmiş T L. Farklı desenlerde çift kişilik yorganlar var, fiyatları doksan T L. Çocuklar için atkı eldiven ve bere seti gelecek, fiyatı altmış T L. Soleil marka çift kişilik lastikli penye çarşafın fiyatı otuz T L.
Penti markasına ait termal taytların fiyatları yirmi beş T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. kırk ile kırk beş numara arasındaki termal meslerin fiyatları yirmi beş T L. Soley marka tek kişilik lastikli penye çarşafların fiyatları yirmi yedi T L. Tek kişilik akrilik battaniyeler var. Ürünlerin fiyatları altmış T L. Dekoratif ağaç çeşitleri gelecek, fiyatları yirmi T L. Altılı poşet klipsinin fiyatı beş elli. Tek fiyatlı küçük ürünlerin her birinin fiyatı dört T L. Akordeon mini düzenleyicinin fiyatı sekiz T L. Midi düzenleyicinin fiyatı dokuz T L. Maxi düzenleyicinin fiyatı on T L. Çok amaçlı çantalarda var, ürünlerin fiyatları yirmi iki T L. Başucu düzenleyicinin fiyatı yirmi T L. otuz otuz santim ebatındaki raf düzenleyicinin fiyatı on beş T L. Pencereli maxi hurcun fiyatı on üç T L. on iki bölmeli çok kullanışlı ürünlerden biri olan çekmece düzenleyicinin fiyatı on T L. elli otuz santim ebatındaki hurçların fiyatları dokuz T L. İki gözlü çekmeceler de var, fiyatları yirmi beş T L. Çok amaçlı büyük boydaki kutuların fiyatları otuz T L. Dört gözlü çekmece düzenleyicinin fiyatı yirmi beş T L. Pencereli mega boydaki hurçların fiyatları on altı T L. sekiz gözlü kullanışlı ürünlerden biri olan ayakkabı hurçlarının fiyatları on altı T L. otuza elli santim ebatındaki figürlü peçeteliğin fiyatı on dört T L. Farklı renklerde çift kişilik akrilik battaniyeler var, fiyatları yetmiş T L. Barbie blisterli kek ve pizza setinin fiyatı yirmi yedi elli. Sevimli oyuncak arabaların fiyatları otuz T L. Masaüstü mutfak tamir setinin fiyatı otuz T L. Sürtmeli sarı renkteki iş makineleri oyuncaklarının fiyatları on üç T L. Bin parça oluşan yapbozların fiyatları ise otuz beş T L. Paşabahçe'den farklı desen seçenekleriyle saklama kaplarının fiyatları dört elli. Farklı desenlerde seramik saksılarının adet fiyatları on üç T L.
Fanusa dekoratif çiçeklerin fiyatları on iki T L. Paşabahçe'den ikili metal tuzluğun fiyatı on T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan mikrodalga gıda koruma kabağının fiyatı on yedi T L. Üçlü set sahneki koruyucu çizdirmez keçelerin fiyatları ise on T L. Kağıt havlu kupa askısının fiyatı on üç T L. Ayarlanabilir özelliğe sahip lavabo süzgecinin fiyatı ise on yedi T L. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hafta aktüel'in videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.